Merhaba, bugün 26 Ağustos 2020 Cepteki Psikiyatri yine bir aradayız. Amacımız internetteki kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymak. Tıbbi, bilimsel, doğru bilgileri yaymak. Bir koruyucu hekimlik uygulaması olarak bunu yapmak. Psikiyatride bir koruyucu hekimlik uygulaması olarak doğru bilginin nasıl yardım alınacağının, neyin hastalık, neyin olmadığının yayılmasını sağlamak. Psikiyatrinin ya da terapinin ulaşılmaz, Kaf Dağı'nda bir şey olmamasını, kolay ulaşılabilmesini sağlamak, evinden çıkamayan, çekinen, yurt dışındaki Türk hastalar için telepsikiyatrinin, internetten ya da kamera üzerinden görüşmenin kolayca ulaşılabilir bir hale gelmesini, yayılmasını, duymasını sağlamak. Bugünkü konumuz diğer psikozlar. Diğer psikozlar, pazartesi günü konuştuğumuz şizofreni, dün konuştuğumuz paranoid psikozların dışında kalan psikozlar. Hep soruluyor, hani ben şizofren olur muyum diye. Hayır, olmazsınız. Şizofreni bir genç hastalığı. Peki ben gerçeklikle olan bağlantımı kaybeder miyim? Dünkü sorulardan birinde de vardı ileri yaşta bir insan için. Elbette ki. İnsan beynini bir bilgisayar gibi düşünün. Çipleri var, hardware var, donanım var. Ve o devreler dışında bir de yazılım var. İster yazılımda bir sorun olsun, şizofrenideki gibi, posttravmatik stres bozukluğunda olduğu gibi, isterse donanımda bir şey olsun. Yani bilgisayara bir nem girsin, birisi bir yerinden delinsin, bir hata olsun, bir devre yansın. İnsan gerçeklik algısını kaybedebilir. Bu diğer psikozlarda 3 tane önemli konuşmak istediğim psikotik bozukluk var. Bunlardan bir tanesi kısa psikotik bozukluk. En az bir gün süren ama bir aydan kısa süren kişinin gerçeklik algısını kaybettiği, hezeyanları, halüsinasyonları olduğu, saçma sapan davrandığı tablo kısa psikotik bozukluk olarak algılanıyor. Bunu şöyle düşünün. Bir ay süren bir şizofreni, bir ay süren bir paranoya gibi düşünün. Maksimum, en fazla. Bunu geçtiğinde artık psikotik bozukluk tablosuna ya da organik ruhsal bozukluk tablosuna girer. Peki bu neden olabilir? Ya bir insan durduk yere bu niye, neden böyle davranabilir? Pek çok gerekçeyle. Yine vaka örneklerimin çok daha fazla soru doğurduğunu ve çok daha fazla ilgi çektiğini görüyorum. O yüzden söyleyeyim. Asistandım. Asker kökenliyim. Bir gün genç izindeki bir el getirdiler. Şaşkın.
Konuşamıyor ve sabahleyin kahvaltı ederken tabağındaki zeytinle konuşmaya başlıyor. Aile zaten onun durgunluğunu ve şaşkınlığının farkında. Fakat zeytinle sohbet etmeye başlamasıyla beraber paniğe kapılıp getiriyorlar. Daha öncesinde hiçbir şey yok. Tamamen sağlıklı, tamamen bilinçli, en ufak bir içe kapanma, pazartesi ve salı günü konuştuğumuz en ufak bir öncül bulgusu yok çocuğun. Fakat peki bu neden oluyor? Çok ilginç ama enfeksiyonlardan oluyor öncelikle. Yani bu özellikle herpes, uçuk virüsü beyin ön lobunu çok seviyor. Ve buna bağlı olarak ansefalit dediğimiz tablo. Yani beynin kendi dokusunun iltihabı. Mikroplu olabilir, virüslü olabilir. Menenjit dediğimiz tablo. Beynin zarının iltihabı ya da menenjitismus dediğimiz tablo. Yani beyinde, beynin dokusunda ya da zarında bir şey yok ama orta kulağınız çok iltihaplı ya da gözünüzde bir şey var ve bu beyni etkiliyor tablosu. Veya metabolik bir tablo. Yani sodyumunuz çok düştü, şekeriniz 60'ın altına indi. Delirium tablomuz var bizim, hani diyalizde falan gördüğümüz. Üreniz çok yükseldi. Herhangi bir toksik madde aldınız. Metamfetamin aldınız. Esrar kullandınız. LSD kullandınız. Ayurveşe kullandınız. Adı üzerinde bunlar psikodelik maddeler. Yani kişiye hayaller gördüren, kişinin hezeyanlarını destekleyen maddeler. O zaman aniden çok hızlı bir şekilde psikotik bir tabloya girebilirsiniz. Buradaki psikotik tablo genellikle enfeksiyon ve ansefalitlerle oluyor. Bunun illa enfeksiyon olması gerekmiyor. Çok kısa süre önce, bence bir ayda süre önemli değil burada. Neden önemli değil? Otoimmün ansefalit dediğimiz bir kavram var son 10 yıldır. Yani bu şöyle bir şey. Beyindeki romatizma gibi algılayabilirsiniz. Romatizma kalbinizi tutmuyor da eklemlerinizi tutmuyor ama beyindeki bazı alıcıları tutuyor. Buna benzeyen 2-3 vakam oldu. Çok hızlı, daha önce hiçbir şey olmayan insanlar birdenbire saçma sapan davranmaya, şaşkınlaşmaya, hayaller görmeye, sesler duymaya başlıyorlar. Ve bu süre çok dramatik gelişiyor. Yani şizofrenideki gibi ya da paranoid psikozdaki gibi bir öncül bulgu yok. Kuşkucu bir kişilik yok, içe dönük bir yapı yok. Bir anda bir sabah kalktığınızda ya da bir haftalık süreç içinde birdenbire saçma sapan davranmaya başlıyorsunuz. Bu kısa psikotik bozukluk ya da kısa psikotik bozukluk bir ayı geçemeyecek demiştim. Otoimmün ansefalit dediğim şey bir ayı geçiyor.
Yani aylarımızı alıyor. Fakat çok iyi ayırt edilmesi lazım bunun. Önceden bir şey olmadan şüphelenmeniz ve bu bizim özellikle sensitif CRP dediğimiz romatizmada çok baktığımız C reaktif protein dediğimiz proteinin çok önemi var. Sedimentasyonun çok önemi var. Öykünün çok önemi var. Çok dikkatli alınması lazım. Burada bir enfeksiyonun ya da immün bir olayın çok iyi ekarte edilmesi lazım. Kısa psikotik bozukluk gibi bir tablo enfeksiyonlarla olur mu? Olur. Hatta bu konuda çok bilgisiz olduğumuzu düşünüyorum insanoğlu olarak. Örneğin toksoplazma denen bir parazit var. Kedilerde var bu. Kedilerin asıl konakçı olduğu bir parazit. Holiganlarda, şiddet kullananlarda, fanatiklerde %75 toksoplazma enfeksiyonu olduğu gösterilmiş. Toksoplazma geçiren insanlar toksoplazma da beyin ön lobunu seviyor. Aynı uçuk virüsü gibi. Ve dürtü kontrol bozuklukları yapabiliyor. Saçma sapan davranışlar yapabiliyor. Davranışları değiştirebiliyor. Aslında tüm parazitlerin konakçısını değiştiren özellikleri var. Kıl kurdu bile çocukta davranış değişikliği yapar. Bildiğimiz beyaz küçük kıl kurdu davranış değişiklikleri yapar. Fakat bunları biz çok çalışmamışız, fark etmemişiz. Hayvanlarda fark ettikten sonra, böceklerde fark ettikten sonra insanlara döndük ve bunları araştırmaya başlıyoruz. Hiç kimse kıl kurdu olanların davranış değişikliklerini ya da tedaviden sonra uysallaşıp uysallaşmadıklarını fark etmemiş. Kitaplarda küçük küçük tek bir satır olarak var bunlar. Hani B6 eksikliği psikoz yapar ya da kıl kurdu çocukta hırçınlık yapabilir gibi tek bir satır. Nasıl bir hırçınlık yaparla ilgili hiç çalışmamışız. Çift kör kontrollü çalışma yapmamışız. Bu yüzden bunu çok söylemek mümkün değil. Kısa psikotik bozuklukların, diğer psikotik bozuklukların çok önemli bir kısmı da ileri yaşta olanlar. Bu nasıl oluyor? Bu da şöyle olan bir şey. İster trafik kazası geçirin, ister kafanıza kurşun girip çıksın. İsterseniz de inme, yani küçük bir damar tıkanıklığı olsun ya da beyin küçülsün. Gerek Parkinson'da, gerek damarsal kökenli, vasküler demans, damarsal kökenli bunamada küçük küçük tıkanıklıklar oluyor. Diyeceksiniz ki ben bir inmeyi fark edemez miyim? Fark edemezsiniz. Bu milimetrik boyutta oluyor. Buna gliotik odak diyoruz. 40 yaşın üzerinde, 40 yaş civarında başlıyor. 60 gram nöron kaybederseniz unutkanlık başlar. 90 gram nöron kaybederseniz bunamış olursunuz. Bu yaklaşık 20 yılınızı alır. 10-15-20 yılınızı alır. Ama başlangıcı 40 yaşın ortasıdır. Ailenize damarsal kökenli bunama ya da bunama öyküsü varsa, ailenize inme öyküsü varsa, homosistein dediğimiz Kandan baktığımız bir aracı eğer belli bir değerin üzerindeyse, ailede dolaşım bozuklukları öyküsü, kalp hastalıkları varsa, yani aslında tüm diyabet ve tüm hipertansiyon hastalıkları küçük damar hastalığıdır. Küçük küçük, yani kalp krizinde damarınız tıkanıyor, böbrek yetmezliğinde damarınız tıkanıyor. Sırf kalp krizinde damarınız tıkanırken beyinde tıkanmadığını mı düşünüyorsunuz? Aynı damarlar. Tamamen aynı damarlar. Beyinde de tıkanıyor bu. Ve tıkandığı yerde küçücük bir odak yapıyor. Siz, ay bugün çok kötüyüm, galiba grip oluyorum, keyifsizim falan diye onu geçiriyorsunuz. O bölge ve etrafındaki küçük bir alan, yarım milimlik bir alan, 0.1 milimlik bir alan, 1 milimlik bir alan gidiyor. Ve bu hareket merkezi değil, bu düşünme merkezi değil, bu sizin için o an kullandığınız bir merkez değil. Ama beyinde yine de işlevsel olan bir alan. Bir süre sonra bu kadar eksikliğiniz olduğunuzda karakteriniz değişmeye başlıyor. Özellikle ön lob ve temporal lob, yani frontal ve şakak lobumuzdan kayıplarımız olduğunda kişiliğimiz değişebilir. Beyin tümörlerinde kişiliğimiz değişebilir. Özellikle beyin ön lobu tutan tümörlerde Kluver-Bucy sendromu diyoruz. 60 yaşında bir herif parmağını emmeye başlayabilir. Her türlü gördüğü yuvarlak yumuşak cismi sıkmaya çalışmayabilir. Abuk sabuk cinsel davranışlarda bulunabilir. Kişiliği tamamen değişebilir. Bunlar hep kısa psikotik bozukluk nedenleridir. Organik ruhsal bozukluk diye geçer. Toksik maddeyle zehirlenme, örneğin iki vaka hatırlıyorum. <clears throat> Şeker hastalığıma iyi gelecek diye boru otu, dere kenarlarında yetişen bir ot. Bunu kaynatıp içmişler. Kolinerjik bir delirium tablosuna neden oluyor. Birisi karısını baltayla kovalamıştı. Saçma sapan şeyler olabilir. Yani bu <laughs> anlamda bu doğal dediğiniz tedavilerde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Benzer bir tablo sadece organik ruhsal bozukluk anlamında değil, travma sonrası stres bozukluğunda oluyor. Bu DSM-5'te olan bir tablo. Çok ağır bir stres yaşarsanız, <clears throat> çok uzun süren bir travma yaşarsanız, işkence olabilir, çok uzun süre çatışmanın içinde kalabilirsiniz. Sağlıklı bir ortama girdiğinizde çok uzun süre sağlıklı yaşamıyorsunuz. Yani çok uzun süre Güneydoğu'da çatışmaların içinde kalmışsınız ya da işkence görmüşsünüz. Siz birdenbire alıp artık ters ettik diyoruz ya da gönderiyoruz sizi. IŞİD'in elinde kalmışsın ve sonra mülteci olarak kabul edilmişsin. Münih'te yaşamaya başlamışsın. Çok sağlıklı davranamıyorsun.
Biliyorsun saçma sapan olduğunu ama toprağa basamıyorsun mayın var diye. Ya da hem travma sonrası stres bulgularını gösteriyorsunuz. Yaşadığınız anları gösteriyorsunuz. Yaşadığınız anlar sürekli aklınıza geliyor, rüyalarınıza geliyor. Hem de çok o an için çok garip davranabilecek psikotik her an, yani bir polis gördüğünüzde sizi tutuklayacağınızı düşünüyorsunuz. Herhangi bir üniformalı gördüğünüzde. Burada travma sonrası psikoz diyoruz. Yeni giren bir kavram. DSM dediğimiz bir tanı kitabıyla beraber yeni giren bir kavram. Ama buna benzeyen örnekler de gördüğüm için bahsetmek istedim. Fakat bunu en çok, en yaygın, aslında biraz dün de bahsettim. Bunamalara bağlı organik ruhsal bozukluklarda görüyoruz. Çok ileri yaşta, adam 80 yaşında, 78 yaşındaki karısının kendisini aldattığını iddia ediyor. Ya da şeyde görüyoruz. Bu uçuklarla, toksoplazma gibi enfeksiyonlarla ansefalit tablolarını görüyoruz. Hiç nadir değil. Oldukça aslında sık tablolar. Hatta bundan 5-6 yıl kadar önce Fransa'da bir CHP milletvekilinin böyle bir ansefalit geçirdiğini uçağa bağlı hatırlıyorum. Çok üzülmüştüm. Yani sonuçta istediğiniz meslekte, makamda olun. Enfeksiyon sonrasında aynı kişilikte olmuyorsunuz. Ya da bunama başladığında aynı kişilikte olmuyorsunuz. Gerçekten donanımdaki hasar programı bozabiliyor. Yani çiplerin hatalı olması programı bozabiliyor. Hemen <clears throat> tedavileri çok farklı bunların. Antipsikotikleri veriyoruz davranış kontrolü için. Ama kökene ne dönük? Yani antiviral ilaç veriyoruz. Enfeksiyon ilacı veriyoruz. Ya da damarsal kökenli ise aspirin vermek zorundayız. Kan sulandırıcı vermek zorundayız. Bunun gibi yeni tıkanmaların olmaması için tedavide çok önemli burada ayırıcı tanı. Özellikle ailenizde varsa inme vesaire öyküsü mutlaka bu konuda uyanık olmanıza fayda var. Genetik aslında çok iyi bir öngördürücü, bir tahminleyici sizin için. Anne ya da babanız, birinci derece ve ikinci derece akrabalarınız en çok hangi hastalıklara yakalanıyorlar? Neler yaşıyorlar, neden kaybettiniz onları? Çok önemli. Yani baba tarafında böbrek yetmezliğinden yitiriyorsan ya da anne tarafında böbrek taşı çoksa sende olma ihtimali çok yüksek. Çünkü benzer bir genetiğe sahipsin. Bu donanımın aynı. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka buna dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Hemen sorulara doğru geçiyorum. Şimdi Metin Bey yazmış. <clears throat> Diyor ki internetten rastladım size. 28 yaşındayım. 7-8 aydır Cipralex kullanıyorum. İki dizim birden ağrımaya başladı spor yaparken. Doktora gittim ve kırıklar oluştuğu görüldü.
Kemik testi yapıldı. Ciddi osteoporoz çıktı. -2,5 gibi araştırıldı. Bir hormonal sebep çıkmadı. Sağlığıma dikkat eden biriyim. Buna değindiğinizi gördüm. Kemik erimesiyle Cipralex'in bağlantısı var mı? Bizim ilaçlarımızdan antidepresanların kemik erimesi yaptığı ile ilgili ciddi kaygılarımız var. Depakin, valproik asit, Convulex, başka bir adı yok Türkiye'de, iki adı var. Valproik asit etken maddesinde kalsiyum kanalının üzerinden etki göstermesi nedeniyle kalsiyum emilimini, kemiklere kalsiyum oturmasını azalttığını ve ciddi kemik erimesi yaptığını düşünüyoruz. Bununla ilgili pek çok çalışma var. Meta-analizler buna doğru gidiyor. Bu yüzden uzun süre kullanımda mutlaka mutlaka depresyon hastamıza hareket etmeyi, spor yapmayı önermemiz gerek. Ve mutlaka bu kişilerin bu anlamda da izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle uzun kullanımlarda. Fakat 7-8 ay çok kısa bir süre. Yani bir sağlıkçı olmanıza rağmen tüm tahliller yapıldı kelimesi hormonal anlamda söylüyorum, bana mantıklı gelmiyor. Burada parathormon, burada kalsiyum değeri ki kalsiyum kolay bakılan bir kan tahlili değil. Yani tam kan deyip geçiyoruz biz. Tam kan içinde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Sadece ışıkla bakılan, çok ucuz olduğu için hemen bakılabilen, hani size bir sürü tahlil hastaneler yapamaz. Çünkü bu kitleri devlet ödemiyor. Bunlar dolarla alınan kitler, çok zor yapılan tahliller, fakat devlet ödemiyor. Devlet bir hasta için psikiyatride 52 lira mı 62 lira mı bir para ödüyor. Bir gün sonra bunun yarısını, işte 62 liranın 31 lirasını vergi olarak geri alıyor. Geri kalan 31 lira içinde tetkikler var, tahliller var, filmler var. Yani ek bir para ödemiyor devlet buna. Çok az ücretlerle hastaneleri çalışmaya mecbur bırakıyor. Bu yüzden de o tahlilleri sizin yaptırmanız çok zor. Yani doktorun önünde o kutucuk açılmıyor. Örneğin bir psikiyatristsiniz, D3 isteyemez psikiyatrist. D3 isteme kutucuğu açılmıyor onun önünde. Bu yüzden pek çok doktor sizinle kavga etmek de istemiyor. Gerek yok deyip geçiyorlar. Yani sizinle kavga edecek, bir sürü sarı zarf yiyecek, uyarı alacak. Hani niye yapsın ki bunu? Birinci, ikinci, üçüncü uyarısından, birinci, ikinci, üçüncü davasından sonra vazgeçiyor sağlık personeli kavga etmekten. Gerçekten de ve bir yıl sonra da unutuyorlar bunu istemeyi. Bunu yapan sistem, bunu yapan hekim ve hemşire arkadaşlarım değil. Sistem buna zorluyor. Aynı sistem, biz Amerika'nın Almanya sistemini kabul ettik. Aranızda Almancılar varsa gidin Almanya'da B12 tahlili yaptırmaya çalışın. İmkansız yani.
Vurun yani kendi hastane karşısında jiletleyin, kendi yapmazlar bunu. Çünkü sistem bunu ödemiyor ve unutmuş durumdalar. Hekimler de unutmuş durumda, hastalar da unutmuş durumdalar. Bu yüzden bu noktada sizin o dosya takibini yapmanız gerekiyor. Sizin araştırıcı olmanız gerekiyor. Zeynep Hanım, ben hem obsesyon hem de bipolar hastasıyım demiş. Bir kez anne oldum, bir daha olabilir miyim? Zaten afektif bozukluk hastalarda, bipolarlarda, unipolarlarda her türlü psikiyatrik semptomu görebiliriz. Bunlar bir sanki bazda temel programda bir sıkıntı oluyor gibi. Anne olabilir misiniz? Evet, olabilirsiniz. Ama çok iyi bir kadın doğum, çok iyi bir psikiyatri ve sezaryen sırasında iyi bir anestezik desteğe ihtiyacımız var. Bu üç doktorun birbiriyle haberleşmesine çok ihtiyacımız var. Hamile kalacağınız gün, doğurduğunuz gün çok önemli. Biz bipolarların olabilirse yaz başında doğurmalarını çok istiyoruz. Çünkü parlak güneş bir antidepresan gibi etkiliyor. Özellikle mevsim etkiliyorsa sonbahara girerken doğurmanızı istemiyoruz. Doğum sonrasında emzirmeyebileceğinizi bilin. Çünkü ilaç kullanmanız gerekiyor. Doğum çok tetikleyebiliyor majör depresyonu ya da maniyi. Bunların psikotik bozuklukları tetikleyebiliyor. Emzirmeyebileceğinizi bilin. Çok iyi izlenmeniz lazım. Sizin ve eşinizin çok iyi eğitilmesi lazım bu konuda. Burada en önemli şey, hep söylüyorum, eğitim. En önemli şey bu. Abdülhamit Bey, bir kişi halüsinasyonları olmadan şizofreni olabilir mi demiş. Olabilir. Charles Bonnet sendromu ileri yaşta görsel halüsinasyonları olan, çok iyi görsel halüsinasyonları olan insanlardır. Dediğim gibi bir madde kullanırsınız, üreniz yükselir ya da kan şekeriniz 60'ın altına iner. Pek çok sesler duyabilirsin. Psikomotor epilepsi dediğimiz, özellikle beynin şakak bölgesinden kaynak odağı olan sara nöbetleri, yani kişiyi bayıltmayan ama nöbet oluşturan durumlarda işitsel halüsinasyonu radyo duyarsın. Geçmişte duyduğun bir müziği duyarsın. Bunlar olabilirler. Şizofreni başlama yaşı Halis Bey, şizoafektif bozukluk yaşı farklı olabilir mi demiş. Şizoafektif bozukluktaki başlama zamanı daha ileri yaşlar olabilir mi? <clears throat> Bununla ilgili bir çalışma okumadım Halis Bey. Yani o yüzden biliyorum diyebileceğim bir şey değil. Ama şizofreni erken başlıyor. Oldukça erken, 16-24 yaş arası. Şizoafektif bozukluklar, kendi deneyimimi düşünüyorum. Evet, biraz daha geç görüyorum. Fakat bunların da prodromal, yani önceden sinyallerini görebiliyoruz biz. Yani daha duyarlı, televizyondaki çizgi filmde ağlamaya başlayan, içe dönük, kolay ilişki kuramayan çocuklar olabiliyorlar.
Nöroplastisite konusunu ayrı programda işleyebilir misiniz? Nöroplastisite, psikiyatrik tedavide nöroplastisite sağlayan ilaçlar mevcut mudur? Çok iyi bir soru bu. Nöroplastisite beynin esnekliği, beynin kendini tamir etme kapasitesi, yeni nöron ve yeni yollar oluşturma kapasitesi, özellikle yaşlılık psikiyatrisinde ve çocuk psikiyatrisindeki organik sorunlarda çok önemli. Çok önemli bir kavram bu. Nöroplastisite, nörogenez ve nöroproteksiyon çok önemli kavramlar. Yani yeni nöron oluşumu ve nöron koruyucu tedaviler çok önemli kavramlar. Başlı başına bir aslında haftanın konusu bu. Çok tedavide kullanılabilir mi? Bence kullanılabilir Halis Bey. Bence kullanılabilir. Zaten aslında antidepresanların beyinde yeni nöron oluşturmaya destek olduğuna dair pek çok çalışma var. Antidepresanların nöron koruyucu faktör, yeni nöron oluşturucu faktör üzerinden etki gösterdiği, BDNF dediğimiz bir faktör üzerinden etki gösterdiğine dair inanılmaz çok çalışma var, meta analizler var. Tüm bunlar nöroplastisite ve nörogenez konusunu destekliyor. Biz eskiden beynin 20-21 yaşından sonra yeni nöron oluşturmadığını düşünüyorduk. Ama yaklaşık 10 yıldır her gün 50-60 yeni nöron oluştuğunu ve bazı şeylerin masaj gibi, bitter çikolata gibi, cinsel ilişki gibi, antidepresanlar gibi, yürümek gibi, yani sporun gündelik hareketin her gün yeni nöron oluşumunu en az 2 kat arttırdığını gördük. Bir sürü çalışma var bununla ilgili. Kanıtlanmış çalışmalar var. Yani her gün yürütülen farelerle yürütülmeyen farelerin, yaşlı farelerin beyin kesitleri alındığında yürüyen farelerin çok daha fazla, yani yaklaşık 4 kat yeni nöron oluşturduğunu görüyoruz. Çok önemli bir şey bu. Çok değerli bir bilgi. Bu yüzden gündelik hareket günde 5 kilometreden az olmayacak, 2 kilometreden az olmayacak. Tercihen 5 kilometre, 10 kilometreyi geçmeyin ama hareket etmek psikiyatri hastalarında çok değerli bir şey. Kanser hastalarında Kerim Bey, morfin bağımlılarında, idrar yolu enfeksiyonunda, ameliyat sonrası, doğum sonrası olabilir demiş. Elbette çok basit gibi geliyor. Kullandığınız Faverin, kullandığınız antibiyotik Bactrim kişiyi delirium tablosuna sokabilir. Pek çok ilaç kişide doğal yatkınlığı nedeniyle ya da duyarlılığı nedeniyle psikotik tablo oluşturabilir. Pek çok ilaç bunu yapabilir. Psikiyatrik hastalıkların teşhisi tedavisinde polisomnografik testlerin faydası var mı demiş Halis Bey. Polisomnograf dediğimiz şey bir alet. Sizin nefes alıp almadığınızı, almadaki eksikliklerinizi, beyin EEG'nizi, kalp grafiğinizi çekiyor. Uyku laboratuvarında kullanıyoruz. Uyku apnesinde kullanıyoruz. Uyku bozukluklarında, uyku teröründe, uykuda REM bozukluklarında kullanıyoruz.
Uyku ile ilgili bozukluklarda tabii ki polisomnograf etkili ama polisomnografın önemli bir kısmı EEG olduğu için ayırıcı tanıda temporal epilepsi dedim ki psikoz yapabilir. Temporal epilepsi olup olmadığını nasıl anlayacağız? EEG çekeceğiz. Yani kafaya elektrotlar takacağız. Beynin elektriksel aktivitesini ölçeceğiz. Fakat bunun olmaması sağlam olduğunu gösterir. Hayır. Çünkü EEG'deki koyduğumuz elektrot, beyne koyduğumuz elektrot, kafaya yapıştırdığımız elektrot 2,5 santim altını alabilir. Daha fazlasını alamaz. Bunun daha beyin sapındaki bir EEG kaçağını görebilmemiz için beyne böyle altın, titanyum elektrotlar falan sokmalıyız. Bunu da herkese yapamayacağımıza göre, deneyler dışında yapamayacağımıza göre mümkün değil. Bu yüzden klinik ve öykü çok önemlidir. Çok değerlidir. Dosya takibi çok değerlidir. Ansefalik hastalarda duygusal bunları aşmak için sporu önerir misiniz demiş. Ansefalik kelimesini bilemedim. Ansefalit ise eğer bu beyin iltihabı ise yani duygusal bunalım, yani burada dürtü kontrol bozukluğu, beyin önü tutan ansefalitlerde dürtü aklına gene küt diye yapma, tuhaf, sakınımsız, garip davranışlar artıyorlar. Ansefalik acaba doğuştan işte beyin belli bölgede olmadan doğan insanları mı kaydetti Kerim Bey? Onu tam anlayamadım ama böyle insanlarda oluşan bulguya göre hareket etmek lazım. Spor insan beyni için çok değerli bir şey. Yani bizim hastalarımız bir, çok iyi uyumalılar. İki, mutlaka iyi hareket etmeliler. Mutlaka elektrolit dengelerine, su alımlarına, beslenmelerine dikkat etmeliler. İnanılmaz önemli bu üçü. Gerçekten o donanım çok iyi korunmalı. Yani donanım diyor duruyorum. Yani bilgisayarın voltajı gibi düşünün. Nem almaması, içine su dökülmemesi gibi düşünün. Çok önemli. Ses duyup hayal gören, emir aldığını söyleyen kişi peygamber <laughs> olabilir mi demiş. Asya Hanım. Asya Hanım hani <clears throat> pek çok hastamız gündelik olarak şu an bugünkü polikliniklerde en az 1000 kişi komutlar aldığını, sesler duyduğunu, hayaller gördüğünü, Mehdi olduğunu iddia edecek. 80 milyonuz, binlerce, binlerce ve binlerce poliklinik yapıyoruz. Bunu iddia etmek çok zor. Çok zor yani. Kerim Bey ansefaliti kastetmiş. Mikrobik iltihap, beynin iltihabı. Oradaki duygusal yoksunluğu tablo geçtikten sonra değerlendirmeliyiz. Asya Hanım'a tekrar geri döneyim. Bu yüzden ben bu işe sadece bilimsel olarak bakabilirim. Ve böyle düşünen bir adama mutlaka EEG çekmeliyim. Mutlaka bakmalıyım. İşlevselliği çok iyidir. Mucizeler gösteriyordur. Onunla toplum, sosyologlar ya da din adamları ilgilenirler. Onu bilemem.
Ama onun dışında sesler duyup ben komutlar alırım diyorsa benim için çok benim alanımda bir paranoid şizofreni olabilir. Özellikle öldür, vur, kır diye komut emirleri alan paranoid şizofreni hastaları çok tehlikelidir. Sadece bu hasta grubu. Psikiyatri diğer hastalar normal insanlardan daha zararsızdır herkesin sandığının aksine. Ama sadece işitsel komut halüsinasyonları olan paranoid şizofrenler tehlikelidirler. Tedavi almıyorlarsa çok çok dikkatli olmak lazım. Ben mesleğim gereği bu açıdan bakmak zorundayım. Başka bir açıdan bakamam ve beni de ilgilendirmez. Bunların bu anlamda tedavi etme çabası içinde olmalıyım. Vesayet altına alma çabası içinde olmalıyım. Ailelerini, çevrelerini uyarmak zorunda olmalıyım. Yani benim çabam bu olabilir. Geri kalan kısmı beni hiçbir şekilde ilgilendirmez. Çok teşekkür ediyorum sabrınıza. Yine zamanımızı açtık ama sorular çok güzeldi. Lütfen ilgisini olabilecek insanlara bunu duyurun. Lütfen kendi sayfalarınıza paylaşın. Karanlığa küfretmeyip bir mum yakalım. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın psikotik bozukluklarda tedaviyi konuşacağız ve cuma günü de gündemi konuşacağız. Görüşmek üzere.